Arkadaşlar merhaba. Bugün Null's oynayacağız. Uzun zamandır bayağı hayatta bayağı uzun zamandır oynamıyorduk. Böyle en çok kupamızla girelim bence. Ya da başka bir şey yapalım. Ne yapalım?
Gotta get that loot.
Ee, ne yapalım lan? Full savaş topu kasalım. Bu harita nasıl? İyi aslında, trickshot iyi atabiliriz bu haritayla. Null's olduğu için çok oynamıyordum. Mortis gireceğim. Ben çok ses var. Hemen şuradan sinsice gideceğiz. Şurada. Bizi yok zannediyor ama buradayız. Bana vurmadı. Lan. Bu mod değişik değişik sesler çıkıyor. Aa, öleceğim. Neyse ki bizim adam attı. Hemen aksesuar basarak. Aa, öleceğim. Yes. Ne yes lan, öldük. Benim de kafa gitti. Bizim Rico bok gibi hiper bastı. Atamadı lan. Karşı taraf oğlum. Çok değişik bir şey. Ben basamadım. Kedi oynadı. Lan o taktiği yapamadım ya. Hiperle gireceğim hemen. Al işte. Ulti neden bastın sen? Öl. Rico ulti bassın ya. Rico bassana ulti la. Oy. Çok iyi öldürdük. Tamam, ver pası. Ah be, keşke ben atsaydım. yüz kupa geldi, bin sekiz yüz oldu Mortis.
Burada arkadaşlar ben bir hiç neredeyse hiçbir şey olmayan bir hesaba geleyim geliyorum. Arkadaşlar hiçbir şey olmayan bir hesap bulabilseydim yani şey yapardım, açılım falan yapacaktım. Ama hiçbir şey olmayan hesap bulamadım. Biraz şöyle hesap düzenlemesi yapalım biz. Ya da bir şeylere bakayım. Hı. Kredi gelmiyor. Peki bizde bütün kostümler var mı? Bir bakayım. Ha, yeni karakter. Arkadaşlar girelim maça ama başka bir karakterle gireceğim. Ne alsak? Benim ilk bin kupa yaptığım karakter Doug. Ee, şöyle alacağım. Adamın ismi Tick Time. Şöyle hemen aksesuar basarak oto yapacağız. Şöyle şöyle vuracağız. Şu değişsin. Aksesuar gitmiş. Mortis sen orada ne yapıyorsun? Mortis. Öl. Pas verdik. Lan at. Korktum ha. Atamayacak sandım. Şurada bizi saldırmaya çalışıyorlar. Hayır, öldüm ya. Oynayamadım. Neyse ki bir sıfır. Welcome to Brawl Stars. Lan. Aa, neden ulti kullanamadım? Hiperim de olsun. Kullanamadım ya. Welcome to Brawl Stars diyoruz ve ulti basıyoruz. Şurada gizlice gitmeyi deneyeceğim. Aynen. Öyle bir trickshot dünyada atamazsın sen. Bizim takım çok değişik oynadı. Arkadaşlar bir de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şuradan ulti öl. iki vs tek yaptık. Oy. Red Cobra diye bir adam attı golü. yüz kupa. Ben normalde kaç kupaydım lan? Aynıymış.
Eskiden ismim Kitmain'di la. Ah be o günler. Ne olsa bayağıdır da girmiyoruz. Tengu Mike'la iyi oynadığım için kullanıyorum. Bu ne la? Romantik Mike oynayalım. Karşı takıma Stu geldi. Ölmemiz için en iyi fırsat arkadaşlar. Stu. Bakalım. Ya çok kötüymüş kostüm. Sevmedim. Dedik Stu ölmemiz için çok iyi bir şey diye eksi yedik lan. Eksi yiyeceğiz Dynamike'la. Silerim ki ben bu oyunu. Vallahi silerim. Dynamike'la eksi yersek silerim. Hatta sizin gözleriniz önünde silerim lan. Şeyden çıkarım. Uygulamadan çıkarım. Bildiğiniz kaldır tuşuna basarım. Bari ulti öl lan. Bu maç Dynamike'la eksi yersek sileceğim ben bunu. Hem de sizin gözlerinizin önünde göreceksiniz siz de. Hayır ya. Welcome to Brawl Stars. Ama silmek de istemiyorum. Uğraştım mı? Ama çok da uğraştık gibi bir şey değildi. Kullanamadım. Ultiyi kullanamadım. Eksi yiyeceğiz gibi ya. Ah. Arkadaşlar. Siz de izleyin de ama çok uğraştım. beş bin kit yaptım, ben silmeyeceğim.
Cat's got your tongue.
Kitle üç yüz kupa düştük. Bu sefer kitle girelim. Bu da son maç olsun. Parmak kıtlatıyoruz, daha iyi oynuyordum.
Thrilled to be here. Uh, gotta go lick myself. You aren't.
Lan nereden anladı bizim geldiğimizi? Çok iyi öldürdü.
Oh, did I smell tuna? Uh, gotta go lick myself.
Hayra Türk bayrağına verelim topu.
Gotta go lick myself.
Var mı la bu? Bu. Bu ne yapıyor? Bu çok... Aa, gol attık. Kitle yeneriz herhalde.
Cat's out of the bag. Uh, gotta go lick myself.
Çünkü bu çok manyak.
Welcome to Brawl Stars diyoruz. Hadi öldür sen onu. Atla. Ne yapıyorsun?
Back on the grind.
Welcome to Brawl Stars. Bum. Tam neyse ki o öldü. Edgar, senin atman lazım. Yes. Kitle kazandık. Arkadaşlar, daha fazla Nus videosunu ya da böyle daha fazla başka oyunlar videosunun gelmesini istiyorsanız like atın ve abone olun. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Yine söyleyeyim, like atın lan. Tamam mı? Bay bay.